Kadının onuru bir milletin onurudur. Şiddetin hüküm sürdüğü bir toplum büyüyemez. Kadının güçlü olduğu bir ülke ise asla yenilmez. Sürdürülebilir İklim Yaşam ve Kalkınma Derneği olarak kadına yönelik şiddete karşı durmak, insanlığın onurunu korumaktır diyoruz.
Kadınların dayanışması şiddeti yener.
Ben güçlüyüm. Sesimi kimse susturamaz.
Kadın güçlüdür. Yeter ki engel olmayın.
Korkma, umut her zaman var.
Şiddet kaderimiz değil, hakkımız özgür bir yaşam.
Gör, duy, müdahale et.
Eşitlik için omuz omuzayız.
Kadına şiddet, toplumun yarasına açılan bir darbedir.
Kadına şiddet insanlığa ihanettir.
Şiddetin bahanesi yoktur, karşısındayız.